Hadi bakalım. <clears throat> İlk YouTube giriş. Selamlar YouTube. Bugün Another Crab's Treasure diye bir oyun oynayacağız. Başka bir yengeçin hazinesi mi öyle bir şey oluyor işte. Neyse. Böyle tatlı, chill, güzel bir oyun. Allah'ım ben ne hata yaptım. Yengecimiz var bir tane. Onunla maceraya atlıyoruz. Neyse. Videoya geçelim. Zaten anlarsınız. O zaman iyi seyirler. New game diyelim, başlayalım. Türkçe yokmuş. O yüzden anlayamadığımız bazı şeyler olabilir.
What word comes to mind when you think of the earth? For some, that word might be beautiful. Others might say the world is hateful or evil or unstable or full of shit. But above all else, the word that best describes our world is resilient.
Daha geç. Çok sıkıcı. Birileri kötü falan diyormuş dünyaya ama çok güzel olduğunu değiştirmiyormuş. Evet. Böyle bir yengecimiz var. Yengeç mi neyse artık. Tamam. Şu tarzda bir şey diyorlardı da hiç oynamadığım bir tarzdır kendisi ama yani deneyebiliriz. Abi ben niye kayıyorum? Tamam, konuşalım bakalım. Ne diyor lan bu? Ee, bir şeyler bul. Pay me with or I'm gonna start getting serious. Ödemek için bir şey bulmamız lazımmış buna. Burada bir şey gördüm ama. Ver abi. Yırtık kağıt buldun diyor. Falan filan. Ee, can yeniliyor. Hmm, vergi için yeterli diyor. E, vergisi hayırdır. Sana mı ödeyeceğiz? Lan. E, yedi bizi. Ya şerefsiz. Evimizi çaldı. <laughs> Suya giremiyoruz biz. Diyor ki bu denizde yaşıyor ya. Buna soruyor. Denizde böyle güzel şeyler yok muydu? Hazinedir vesairedir diye. Diyor sadece çöp var diyor. Böyle şeyler var diyor. Şimdi evimizi çaldı gitti. Ben nasıl şey yapacağım? Ha şurada. Tamam. <laughs> Koşuşa bak, çok güzel. Bunu yeni mi söylüyorsun? Ver lan. Bunu biliyoruz. Ya bu ne bu ya? Nasıl bir yaratık bu?
Kuşlardan nasıl hayatta kalabilirim diyor. Bunu yapamazsın diyor. Bu benim problemim değil diyor da. Ee, istiyorsan iyi bir iş bul ve bana ödeme yap diyor. If ne bilmiyorum. Adam bizim şeyimizi çaldı. Adam diyebilirsek tabi. Atlayacağız mı burada? Allah atladık. Ee, evimizi çaldı. Arkamızdaki kabuğumuzu yani. Sonra diyor ki vergini ödemediğin için çaldım. Git kendine güzel bir iş bul. Bana vergi öde. Niye ödüyorsak bilmiyorum. O zaman veririm şeyini diyor. Kabuğunu. Bu ne? Onunla işimiz yok. Space'de birazcık yüzebiliyoruz. Aa sanırım. Evet. A'ya takılıyoruz tamam. Şöyle. Aynen. Tamam, bunlardan toplayacağız. Ha bu değil, bu başka bir şey. Ee, maybe Samuel'ü iki yüz elli mikroplastikle takas edebilirsin diyor. Çöp topluyoruz şu anda. Bunları satacağız, para yapacağız. Tamam, devam edelim. Aa, bir şey var orada. Başka bir yengeç. Adama soruyoruz işte benim şeyimi götürdü diye. Worthless. Aa, bu bizim düşmanımız mı? Eyvah. Kaç. Bunlar bizim düşmanımız. Şurada bir şey var da. Bak, beni öldürecekler <laughs> şimdi ona bakar. Oğlum bu ne? Her yerdeler. Yerden çıkıyorlar. Hmm. Ekran çok sallanıyor bu arada. Eyvah. Tamam, kaçtık kaçtık. Gelebiliyor musunuz lan? <laughs> Haha, gelemezsiniz ki. Enayiler. Ee, bunlar deniz yengeci sanırım. Anladığım kadarıyla biz karada başka bir türüz. Onlar bize saldırıyor o yüzden. Bu ne? Aa, kendimizi savunmak için bir şey bulduk. Tamam, bizim kılıcımız bu. Ondan sonra buna saldıracağız. Ver abi. İşte mouse'la saldırırsın falan diyor. Bu da ne? Bu ne? <laughs> Basılı tutarsan da güçlü vurur diyor. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Aa.
Tamam. Burayı kırdık, geçtik. Gel lan. Focus enemy. Buna basarsan focus edersin diyor. Bakayım. Oo, oo, öldük. Kaç. Kaç kaç kaç, çok vuruyor. İki atıyordu bana. Gel lan. Adam mı oldun lan sen? Tamam. Çok güçlülermiş, onu öğrendik. Dalga geçmiştik ama. Dodge'la mı? Ee, left shift'le saldırırken dodge atabilirsin diyor. Tamam. Tamam, çözdüm. Oo. Bir de arka arkaya vuruyorlar. Yat oğlum. Yat oğlum. Koydum. Koydum. R can atıyormuş. Bunlar bitiyor. Bitince ne olacak? <laughs> Dur abi bunu. Bunlardan bir şey çıkıyor mu? Bilmiyorum. Ama kırması güzel. O yüzden kıracağım. Bu da ne diyor? Gideceğim, bakacağım. Tamam. Bakacağız. Bakalım abi. Monsnail Shell found. Can yenilemek için noktalarmış burası. Gel abi. Level up. Ha. Tamam. Home, ev. Evimizmiş bak, doğru bildim. Burada gelip level atlayacağız. Mikroplastik ve level up falan filan işte level atla diyor. Neyle atlanıyor peki? Hmm. üç yüz ile tamam. Bizde yetmiş beş var. Zor. Level atlamak zor. Orada bir şey... Ya gel lan buraya. There you are. Çocuk mocuk bak. Ayıp oluyor. Ne oldu lan bize? Bu boş yapıyor. Bu boş yapıyor. Ben bunu az sonra döveceğim de. The Shallows. Ne ya, denizin altında. Wow wow wow. Anlamıyorum çoğunu ama.
Nerede bulabilirim diyor. O da orayı gösteriyor. Kale varmış orada bir tane. Boş yapıyorlar. Boş, boş yapıyor boş. Ver abi bunu. Niye herkes beni öldürmek istiyor diyor. Bu kabuk olmuyormuş. Tamam kirli, sakin ol. Ya bu eleman milletten para topluyormuş. Tamam. Onu dövmeye gideceğiz. O ne? Balık. Balık da bize saldıracak. Lan. Git lan. Eyvah, iki kişi oldular. Oğlum, adam mısınız lan? Tek gelin. Çalma ben. Ne bu? Şey. Uzağa atmalık bir silah. Nasıl geçeceğim onu? Belki de yanlış anlamışımdır, bilmiyorum. Bu ne? Şey, mikroplastik. Denizin her yerinde çöp var. Gel lan buraya. Tek attım. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Yapmak. Şöyle hafiften bir geziyorum etrafı da. Hayırdır? Beni mi, beni mi öldüreceğim? Ha, bunlardan çıkıyor can. Tamam. Tek gelin tek. Kaç. Oğlum tek gelsene lan. Tek gelsene lan. Adam mısınız? Bunu nasıl kullanacağım bilmiyorum. Bu büyük mü ya? Sen gel. Yatırdık bunu. Bir can at. Ben şunu alıp geliyorum hemen sana. Bu ne? Dört tane daha topla bir şey olacakmış da anlamadım onu. Şunu bir hemen dövelim.
Sen de döveyim abicim. Sen iste yeter ki. Yeter ki sen iste. Ver ver ver. Nerede kale? Şurada. Kaçtı level? dört yüz mü? üç yüz mü? Gir bakayım buraya. Level up. Evet. Level gelmiş. Can. Can ver ya. Ne? Ondan on bire mi çıkacak? Ha, hepsi bir bir artıyormuş. Tamam. Can ver. Okey. Level atlamak zor. Onu anladım. Ha, kırılıyor mu? Yok, kırılmıyor. Kaleye geldik. Aa, birileri var. Bunlar bizi döver. Abi ben girsem olur mu? Ya işte uzun lafın kısası giremezsin diyor. Çok farklı bir, hiç anlaşılır bir dil değil yani. Farklı sözcükler kullanıyorlar. Gel lan seni bir döveyim. Aradan gireriz biz ya. İlla iş yaptıracak. Harita var mı? Harita yok. Ne var peki? Bizim o aldığımız nereye gidiyor ya? <laughs> Tamam. Aldığımız bir şey daha var bizim. Onu çözemedim. Kanca. Onlar da kullanıyoruz acaba. Gel lan. Yat abicim. Gel sen de. Sen de yat. Barbed hook. Envanter falan hiçbir şey yok. Sadece burası var. Adaptasyon vesaire vesaire. Neyse öğreniriz az sonra. Hayırdır oğlum? Bak bak arkalamış bir de arkalamış. Utanmaza bak. Sen mi git? Daha çok taşıyamazsın. Yapma ya. Şurada bir şey var. Nasıl geçeceğim oraya? Şurada bir şey var.
Çık bakayım şuraya. Ben buradan oraya gideceğiz. Bu ne? Ya adaptasyon falan herhalde bunlarla açılıyor. Bu neymiş? Ya boşuna. Çok uğraştık buna ya. Eyvah, yanlış bastım. Bunlar ne? Oo tamam. Tamam, sıkıntı yok. Bunlar öyle de çıkıyor. İyi. Ver abi. Yapıştır. Buraya gideceğiz, tamam. Ee. Aha. Metal shield. Tamam, artık kalkanımız var. Bunlar aynı zaten.
Claws off, lawbreaker!
Ne oluyor lan? Of ya.
Oh, crab. I'm sorry. Was I supposed to grab a ticket?
You think yourself above the law, but the law is not so easily outwitted. By its strength alone do we rise above the beasts!
Yargılanacakmışız yaptığımız için.
I'm really sorry. I'll go to the back of the line, okay?
Ha! You should be so lucky. I'll have your head like I have these other worthless lawbreakers.
Boss geldi ya. Bunu versene. Yeşil alalım. Reis, ben bunu nasıl yanacağım? <laughs>
You're fish food!
Ha, bunun mekaniğini gösteriyor bize ama yapamadık. Gittin oğlum sen. Eyvah, öldük. <laughs> Bir dakika, can, can basayım. Abi vuruş alanı çok geniş ki. Dur şunu değiştirelim. Gel lan. Abi, çok vuruyor ya.
Your filthy soul is destined for the grave!
Öldük. Abi çok vuruyor, çok. Kaç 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 kaç.
Your filthy soul is Destined for the drain!
Tek at.
Your filthy soul!
Yok, dodge'layamıyormuşuz. <laughs> Yok. Koyduk. Ee, agro atakları şey yapamaz diyor. Unbreakable. Unblockable. Engelleyemezsin diyor. Ne oldu, engelledik mi? Aa, enayi. Tamam, çok güzel. Gel lan. Gel lan buraya.
You can't outrun the law forever, kid.
Var mı? Aynen git. Yat git. Çok iyiyim diyor ben. Böyle adamı yatırırım diyor. Evet, video bitti ama endişelenme. Like atarsan ve abone olursan serinin devamı gelecektir. Diğer videolarıma da göz atabilirsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.